Pankreasın en sık görülen kanseri, pankreasın salgı kanallarına yani duktuslardan gelişen duktal adenokarsinomlardır. Bunlar pankreasın üçte iki oranında baş kısmında bulunurlar. Kadınlarda on birinci, erkeklerde on ikinci sırada görülen kanserler olmasına karşın pankreas kanserinde en önemli risk faktörü yaştır. Ortalama pankreas kanserli hastaların yaşı yetmiş civarındadır. Yine sigara, obezite diğer risk faktörü olarak sayılabilir. Pankreas kanserinde tümörün yerleşim yerine göre hastalar semptomatik hale gelirler. Eğer pankreasın baş kısmında yerleşmiş bir tümör safra yollarında tıkanıklığa neden olmuşsa sarılık, idrar renginde koyulaşma, gaita renginde açılma, yine pankreasın kuyruk bölümünde yerleşmiş tümörler maalesef tıkanıklığa geç dönemde neden olduğu için çok daha büyük lezyonlar halinde karşımıza çıkar ve daha çok ağrı semptomuyla ve kilo kaybıyla hastalar bile müracaat etmektedirler. Pankreas kanserleri çok agresif tümörlerdir. Gastrointestinal sistemin en agresif tümörleri olarak değerlendirilebilir. Hastaların ancak yüzde on beş yirmisi tanı anında cerrahiye uygun hastalardır. Hastaların değerlendirilmesinde kullandığımız bilgisayarlı abdomen tomografisidir. Hastalarda gerekirse M R, M R C T ve endoskopik ultrasonografi gibi ileri görüntüleme tetkikleri de kullanılmaktadır. Pankreas kanserinin cerrahi tedavisinde pankreas başında yerleşmiş tümörlerde Whipple dediğimiz ameliyatı, pankreasın gövde ve kuyruğunda yerleşmiş tümörlerde distal pankreatektomi ameliyatını yapmaktayız. Bazen pankreasın tamamını da çıkartmak gerekebilmektedir. Pankreas kanserinde mutlaka multidisipliner bir ekiple hastalığın pankreastaki lokalizasyonuna, tümörün evresine, hastanın genel durumuna göre multidisipliner bir ekiple tedaviye karar verilmelidir.